Her gün güncel ve düzenli videolarla Türk Savunma YouTube kanalından tüm takipçilerimiz ve askeri teknolojileri yüksek çözünürlükte kaliteli olarak kanalımızdan takip etmeyi tercih eden herkese selamlar. Bayraktar T B ikiler, dünyaca ünlü Massachusetts Teknoloji Enstitüsü'nün bağımsız yayını, M I T Technology Review dergisi tarafından iki bin yirmi üçün çığır açan teknolojileri arasında gösterildi. Derginin internet sitesinde Bayraktar T B ikilere ilişkin, Reaper gibi Amerika Birleşik Devletleri yapımı insansız hava araçları, daha yetenekli ancak daha pahalı ve sıkı ihracat kontrollerine tabi. T B iki ise isteyen her ülke için mevcut. Ukrayna, iki bin on dokuzda Donbas'taki askeri operasyonlar için altı tane satın aldı ama İHA'lar iki bin yirmi ikinin başlarında Rus işgalcilerin engellenmesine yardımcı olduklarında dünyanın dikkatini çekti. Taktiksel avantajları açık dedi. Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, dünyanın en önemli teknoloji mecralarından biri olan M I T Technology Review, milli SİHA'larımız Bayraktar T B ikileri iki bin yirmi üçün çığır açan teknolojileri arasında gösterdiği ifadesini kullandı. M I T Technology Review dergisinin internet sitesinde, Bayraktar T B iki gibi Türk yapımı uçakların, dronların savaştaki rolünü önemli ölçüde genişlettiği belirtildi. Derginin internet sitesinde, on yıllar boyunca Predator ve Reaper gibi üst düzey hassas vuruş yapan Amerikan uçaklarının drone savaşına hükmettiği ancak Ukrayna'daki savaşın Çin, İran ya da Türkiye'de üretilen düşük bütçeli modellerle tanımlandığı aktarıldı. Yeni insansız hava araçlarından bazılarının D J I gibi hem keşif hem de yakın menzilli saldırılar için kullanılan hazır quadcopterler olduğu aktarılan internet sitesinde, Rusya'nın Kiev'de sivillere saldırmak için kullandığı otuz bin dolarlık İran yapımı patlayan Şahed dronlar gibi, diğerleri ise daha uzun menzilli görevler yapabiliyor. Ancak en dikkat çekici olanı Türkiye'nin Baykar şirketi tarafından üretilen beş milyon dolarlık Bayraktar T B iki ifadeleri kullanıldı. T B iki, yavaş uçan bir gövdede bir araya getirilmiş yeterince iyi parçalardan oluşan bir koleksiyon. Saatte yüz otuz sekiz mil hıza ulaşabiliyor ve yaklaşık yüz seksen altı millik bir iletişim menziline sahip. Baykar, yirmi yedi saat havada kalabileceğini söylüyor. Ancak T B iki, yer istasyonlarıyla video paylaşabilen kameralarla birleştirildiğinde hem kanatlarında taşıdığı lazer güdümlü bombaları hedeflemek hem de yerden topçu atışlarını yönlendirmeye yardımcı olmak için güçlü bir araç haline geliyor.